Merhabalar, bugün sizlerle Optimum Peyzaj firması olarak bitki toprağı değiştirirken nelere dikkat edilmeli bu konular hakkında konuşacağız. Bitki toprağı değiştirirken dikkat edilmesi gereken bazı önemli noktalar bulunmaktadır. Doğru zamanlama. Büyüme dönemi, bitkilerin en aktif olduğu ilkbahar ve yaz ayları, toprak değişimi için en uygun dönemdir. Bitki bu dönemde yeni toprağa daha kolay uyum sağlar. Bitkinin yaşı, genç bitkiler her yıl, daha yaşlı bitkiler ise iki üç yılda bir toprak değişimi gerektirir. Saksı seçimi. Boyut, yeni saksı, köklere yeterli alan sağlayacak kadar büyük olmalıdır. Ancak aşırı büyük bir saksı, bitkinin köklerinin toprağı tamamen doldurmasına engel olabilir ve çürümeye neden olabilir. Malzeme, saksı malzemesi, bitkinin türüne ve çevre koşullarına uygun olmalıdır. Toprak karışımı. Bitki türüne göre, her bitki türü, farklı toprak özelliklerine ihtiyaç duyar. Kaktüsler gibi kuraklığa dayanıklı bitkiler için kumlu topraklar, diğer bitkiler için ise humuslu ve besin açısından zengin topraklar daha uygundur. Kalite, kullanacağınız toprak karışımının kaliteli ve temiz olduğundan emin olun. Saksı değişimi adımları. Bitkiyi sulamak, toprak değişimi öncesinde bitkiyi iyice sulayın. Ancak işlem sırasında bitkiyi ıslatmamaya özen gösterin. Eski saksıdan çıkarma, bitkiyi saksıdan çıkarırken köklerine zarar vermemeye dikkat edin. Kökleri kontrol etmek, çürümüş veya hastalıklı kökleri temizleyin. Yeni saksıya dikmek, yeni saksının dibine drenaj malzemesi koyun. Bitkiyi saksının ortasına yerleştirin ve etrafını toprakla doldurun. Sıkıştırmak, toprağı hafifçe sıkıştırın ve bitkiyi sulayın. Diğer önemli noktalar, hastalık ve zararlılar, toprak değişimi yaparken bitkiyi zararlılara ve hastalıklara karşı kontrol edin. Gübreleme, toprak değişimi sonrası bitkiyi gübrelemeyin. Yeni toprağın besin maddeleri bitki için yeterli olacaktır. Stres, toprak değişimi bitki için stresli bir süreçtir. Bu nedenle bitkiyi direkt güneş ışığından ve soğuk hava akımlarından koruyun. Bilgilendirme videolarımızın devamı için kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi, paylaşmayı, yorum bırakmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Yaptığımız uygulamaları Optimum Peyzaj kullanıcı adıyla Instagram'dan, w w w nokta optimum peyzaj nokta com internet sitesi üzerinden inceleyebilir, sıfır beş yüz otuz üç iki yüz seksen üç kırk yedi otuz bir ve sıfır beş yüz otuz iki yedi yüz on bir elli on dokuz nolu telefon numaralarından bizimle iletişime geçebilirsiniz.